Country Road Creature yani köy yolu yaratığı, Kanadalı korku sanatçısı Trevor Henderson tarafından yaratılarak internet üzerinde şehir efsanesi haline gelmiştir. Ürkütücü, rahatsız edici dış görünüşü bilinirliğini artırmaktadır. Adından da anlaşılacağı gibi köy yolu yaratığı, köylerin ıssız, arka yollarında görülme eğilimindedir. Ancak yiyecek için avlanıyorsa ve avını bulmakta zorluk çekerse kendisine av bulmak için bulunduğu ıssız yollardan ayrılabilir. Country Road Creature, kemikleri belli olacak kadar zayıf, tüysüz ve solgun bir vücuda sahiptir. Boyu normal bir insana kıyasla çok uzundur. En az 6 metre uzunluğunda olduğu tahmin edilmektedir. Ancak daha çok dört ayağı üzerinde kambur olarak görülür. Kolları ve bacakları gövdesinin iki katından daha uzundur ve kemikli, büyük el ve ayak parmaklarına sahiptir. Yaratık ayrıca çok eklemlidir. Çok eklemli olması dizlerini, dirseklerini, omurgasını ve boynunu görünüşte imkansız açılarla bükebilmesine, dört ayak üzerinde koşmasına, duvarlara tırmanmasına ve dar alanlardan kolaylıkla geçmesine olanak sağlar. Yaratığın kafası vücudunun geri kalanına kıyasla şaşırtıcı derecede sıradandır. Parıldayan beyaz gözleriyle saçları olmayan, sıska, yaşlı bir adamın yüzünü andırmaktadır. Yaratığın çekilen ilk fotoğrafı geceleyin eski bir köy yoluna park edilmiş bir arabanın içinde oturan isimsiz bir kişi tarafından çekilmiştir. Arabanın önündeki yolda yürüdüğü net şekilde görülüyor. İleriki zamanlarda bir binaya tırmanırken çekildiği fotoğraf gibi yaratığa ait fotoğraflar internet üzerinde yayılmaya başladı. Bu fotoğraflardan birinde yine bir kişinin arabasının önünden geçerken çekilmiştir. Başka bir fotoğraftaysa yaratığın uzun, pençeli elinin bodrum katına uzandığı görülüyor. Ancak fotoğrafın başlığında bunun sadece bir kişinin gördüğü rüyasının çizimi olduğu yazıyor. Eğer başlık doğruysa bu fotoğrafın köy yolu yaratığına ait olmaması mümkündür. Bir kişi ise gecenin karanlığında önünde duran, arabasının farlarının aydınlattığı yaratığın fotoğrafını çekmeyi başarmıştır. Büyük ihtimalle yaratık onu evine kadar takip etmiştir. Ellerini yere koymuş, atlamaya hazır bir halde olduğu görülüyor. Bu son fotoğraftaysa bir arabanın önünde hareketsizce duran veya ağaçlığa doğru ilerleyen bir adam görülüyor. Fakat adamın eli yaratığın eline oldukça fazla benzemektedir ve teni solgundur. Bu durum köy yolu yaratığının kendisini gizleyebildiğini, insanları tuzağa düşürmek için insan kılığına bürünebildiğini göstermektedir. Bu özelliği kendisini diğer bazı Trevor Henderson yaratıklarından üstün kılar.
Hikaye arenasından size bir tavsiye. Issız köy yollarından geçerken dikkatli olun. Köy yolu yaratığı çıkabilir.